Herkese merhabalar. Bugün sizlere mercimekli köftenin tarifini vereceğim. Ee, şimdi ben bazı aşamaları önceden hazırladım ki hani sizi bekletmeyeyim, çabucak hazırlayalım, gösterelim diye. Bir su bardağı kırmızı mercimeği üç su bardağı suda haşladım iyice, gördüğünüz gibi. Suyunu çekip iyice yumuşayana kadar haşladım. bir buçuk su bardağı e, köftelik ince bulgurumuz var. Bir baş soğanı önce, e, küçük küçük dildim. Biraz yağda kavurdum. Kavrulmayı başlayınca da bir yemek kaşığı salça ekleyip biraz daha onunla birlikte, salçayla birlikte soğanı kavurdum. Şu biraz da yeşilliklerimiz var. İşte yeşillik olarak da maydanoz ve taze soğan kullanacağım. Bir de bir tane limonun suyunu sıktım. İçerisine bir birazcık işte sıvı yağ ekledim. Biraz da tuz ekledim, karıştırdım. Şimdi fark ettim burada çekirdek kalmış bir tane, onu çıkarayım. Ne vardı içinde? Sıvı yağ, limon ve tuz var. Dediğim gibi bir su bardağı mercimeği üç su bardağı suda haşladım iyice suyunu çekene kadar. Şimdi bir buçuk su bardağı köftelik ince bulgurumuz vardı. Onu üzerine ekliyorum. Şöyle bir saniye. Kaşık aldım geldim. Kaşıkla iyice bunları karıştıralım. Mercimeği e, düdüklü tencerede haşladım ben. üç su bardağı su ekleyip bir su bardağı mercimeği haşladım. Suyunu çekti. Hemen çıkardım. Beklemeyin. Soğumasını kesinlikle beklemeyin mercimeğin. Hemen içerisine bulguru katın ki kendi sıcağıyla iyice yumuşasın bulgurda. Gördüğünüz gibi iyice böyle karıştıralım. Şimdi bunu ben ağzını kapatacağım. Temiz bir tabak alayım bir saniye. Tamam. Şöyle tabakla kapatıyorum. beş dakika, bilemediniz on dakika bu şekilde bekleteceğim ki hani e, içerisinde kattığımız o ince köftelik bulgurlarımız mercimeğin sıcağıyla yumuşasın, iyice böyle şişsin, kendine gelsin diye bu şekilde bekleteceğiz şimdi. Mercimekle bulguru karıştırdıktan sonra on dakika kadar beklettim. İyice şişmiş dediğim gibi. İçerisine şimdi bir baş soğan vardı, işte kavurduk. Üzerine bir yemek kaşığı da salça ekleyip tekrar kavurduk. Onları ekliyorum. Şu şekilde tamamdır. Yeşilliklerimi ekliyorum. Maydanoz var içerisinde. Taze soğanım var. Şöyle hazırlamış olduğum sıvı yağ, bir tane limonun suyu ve tuz vardı içerisinde. İyice karıştırdım. Onu da döküyorum.
Biraz da ben acıyı sevdiğim için pul biber ekleyeceğim. Siz eklemeyebilirsiniz isterseniz. Tuz az geldi miktar bana. Biraz daha ben tuz eklemek istiyorum üzerine bu arada. Şimdi bunların hepsini güzelce iyice yoğuracağız. Sonra şekil verip servis edeceğiz. Köftelere şekil verdim. Elimi birazcık suya batırdım şöyle. Sonra istediğim büyüklükte parçalar kopartıp şöyle göstereyim. Sıktım. Herkesin bildiği gibi. Bir şekil verdikten sonra işte kıvırcıkla servis ettim. Limon ekledim. Ee, çok lezzetli. Mercimek köftesine zaten tek geçerim. Yani bir misafirim geldi mi genellikle yaparım da zaten. Hani ayıptır söylemesi, hani güzel de yaparım. Eğer benim <laughs> verdiğim ölçülere birebir uyarsanız hani hiçbir sorun yaşamazsınız. Çok da lezzetli oluyor. Tam da tutuyor kıvamı. Hiçbir şeyini eklemenize ne de azaltmanıza gerek yok. Kesinlikle deneyin. Denerseniz işte yorum yapın bana. Bir, e, resimlerini gönderin. Bu arada videolarıma yorum yapmayı, beğenip paylaşmayı ve YouTube kanalıma da abone olmayı <laughs> unutmayın lütfen. E, deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Hoşça kalın.